Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Irelia Türkiye birincisinin analizini yapacağım arkadaşlar. Zedix, şunu da duyurayım. Zedix Smurf'le de arkadaşlar konuştuk. Yakın zamanda beraber video çekeceğiz onunla beraber. Beraber bir analiz videosu çekmeyi düşünüyoruz. Umarım gerçekleşir. Şunu da söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşta arkadaşlar Smurf hesabının analizini yapıyorum. Bu arada Smurf derken Elmas bir zaten Türkiye sunucusunda Smurf'ü bile. Şunu söyleyeceğim. Türkiye birincisi veya dünya birincisi bir karakterle birisi olduğu zaman arkadaşlar genelde o karakteri o hesapta bir daha oynamıyorlar. Çok fazla oynamıyorlar. Ne yapıyorlar? Başka karakterler oynuyorlar. Ta ki birisi onu geçene kadar. Atıyorum ikinciliğe düştü. Sonra birinci olmak için tekrar çaba gösteriyor. Bu şekilde ilerliyor. Dünya birincilikleri, Türkiye birincilikleri. Biz de hemen bunun bir analizini yapmak istedik. Zaten düşük bir seviye olsaydı kendi hesabından oynamasını isterdik. Ama Elmas birde gayet iyi bir seviye. Şuradan hemen şeyi kapatalım. Zaman kontrollerini kapatalım. Bu arada tutuşturla girmiş. Burada Irelia'da stackleri kasıyor. Bu arada Graves de bayağı bir hasar vuruyor. Gördüğünüz gibi. Ama orada Irelia bakın buraya totem atıyor Graves. Çok önemli. Graves'in buraya totem atması arkadaş. Oo bir dakika, burada ilk kanı dökmüş oluyor Irelia. Buraya totem atması bayağı önemli. Niye diye soracak olursanız burada totem olmasa Irelia bu çalıya girdiği an Graves buradan hiçbir şekilde geçemezdi. Ama burada ilk kanı çok erken dakikada dökmüş oluyor Irelia. Bu arada benim Irelia'm bu kadar vurmuyor. Onu da net bir şekilde size söyleyebilirim. Graves buraya ışından atmıyor. Yürüyor. Mesela bu bayağı garip bir durum. Burada çünkü üç beş tane minyon kaybediyor ve şimdi kaybettiği minyondan çok Irelia dümdüz bedava bir base atıyor koridoru ittirip ve üstüne ışınlansız dönecek. Yani burada Graves hiçbir şey kazanmamış oldu. Hiçbir şey. Graves ışından atsaydı Irelia'yı üstüne falan döndürmeyebilirdi. Aa, Irelia niye ışından atıyor? Aa! Bir dakika lan. Bu arada ben olsam ışınlanı korurdum. üç tane minyon kaybederdim. Minyon dalgası zaten bana geliyordu. Direkt sıçrası da yok. Minyon dalgasını burada falan yakalardım. Kesmeye çalışırdım. Hiç mantıklı olmadı. Bakın ışından attı ve bekliyor. Gördünüz mü? İşte bu bence kötü bir ışından olmuş oluyor. Dediğim gibi ya benim için kötü yani. Orada ışınlanını saklaması her türlü daha iyi. Şimdi burada koridoru biraz kırpıyor galiba Irelia. Koridoru dondurmak gibi bir niyeti yok gibi duruyor. Yalnız ormanda bir savaş çıkmış. Orada Panda Anıl Viego'yu öldürüyor. Graves orada bayağı bir hasar vurdu Elise. Orada Lilia'ya tutan bir E. E yeteneği yani. Hop Lilia düştü. Orada Graves de düşecektir büyük ihtimal. Orada double buff, double güçlendirmeyi de tık diye kendi cebine indirecek. Koridoru ittirmiyor. Üst koridorda çok büyük bir minyon dalgası var ve arkadaşlar Graves için çok sıkıntılı bir duruma geldik. Şimdi Graves'in ışınlanı var eyvallah ama bu koridora ışınlan atsa bile buradakiler gitti. Şimdi burayı eğer Irelia tutabilirse acayip iyi olacak derken Graves bunu fark ediyor ve ışından atıyor. Şimdi burada direkt Irelia Graves'in üstüne atlayabileceğini düşünüyorum ben. Stacklerini kazanabilirse. Şurada bir tane stack var.
Stackleri kazanırsa üstüne atlar bu arada. E yeteneği tutmadı orada. Oğlum Graves bayağı fazla vuruyor bu arada. Orada E yeteneği tutsa büyük ihtimal öldürürdü. Yalnız direkt üstüne atladı. Oo, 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 oo. Orada Q yeteneğini mage minyonlara çok hızlı bir şekilde kullanıp orada üçüncü skorunu almış oluyor. Burayı gayet solid oynadı diyebiliriz. Ve Graves'in anlık olarak oyunu neredeyse bitmiş oluyor. Direkt olarak. Çünkü buradan sonra e, Graves'in minyonlara yaklaşması çok mümkün değil. beş buçuk seviye olan Irelia dördüncü seviyede bir Graves var. Gerçekten bayağı büyük bir fark olmuş oldu üst koridor tarafında. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi maç bitti zaten, ya bunun neyinin analizini yaptın? Arkadaşlar maç biraz uzun sürüyor ayrıyetten. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zaten Türkiye'deki en büyük sıkıntımız şu değil mi? Ben koridoru kazanıyorum. İşte şöyle yaptım abi, yemin ediyorum adamı lane'e sokmuyorum. Tamam mı işte bak onun analizi. Lane'e sokmadığında bu adam şimdi haritada ne yapması gerekiyor? Şimdi bu adamın yapması gerekeni söyleyeyim. Graves'i artık kesmesine gerek yok. Bir, Elise'e diyecek ki şu an, Elise kardeşim gel alameti alalım. Üst koridordan alameti, mesela bu minyon dalgasını stackledi ya. Bu minyon dalgasıyla Elise şu an mid'e değil top'a gank, gank atacak ki Elise dive'larda çok güçlü bir şampiyon biliyorsunuzdur. Dediğim gibi burada Irelia buraya bir şey yapamaz ve Graves buradaki farmları almış oldu. Elise üst koridora gelmiş olsa Graves buradaki farmları alamayacak. Hepten geri düşmüş olacaktı. Ama tabii o öyle bir şey gerçekleşmedi. Şimdi Irelia olabildiğince minyon dalgasını dondurup dakika sekizde alamet çıktıktan sonra istediği herhangi bir şey yapabilir. Koridoru ittirebilir. Bakın burada Graves koridoru ittirmeye çalışıyor. Şimdi burada işte Irelia bu minyon dalgasını tutması gerekiyor. Herhangi bir şekilde ittirmeyip bir sonraki minyon dalgasıyla freezeleyip aynen öyle yapıyor zaten. Gayet mantıklı olan bu. Graves öyle ittirip ittirip geri kaçmak yok kardeşim maalesef. Şimdi bunu dondurabilir şu dakikada. Çünkü haritada üst koridor tarafında bir görev yok. Ama ne olacak? Bak Graves orta koridora gitti. Şu an Elise'in burada savaşmayıp beklemesi lazım. Ölmemeleri gerekiyor. Ölmezlerse ta üst koridordan Graves inanılmaz fazla kaybediyor. Bu arada Irelia'nın şurayı belki uzakçılardan, bak yanlış yapıyor. Yakıncılardan kesiyor. Yakıncıları bu durumda kesmeyeceksiniz. Bu arada Graves orta koridorda öldüğü için ittirmiş. Ona ben dikkat etmedim. Graves orta koridorda öldüğü için direkt olarak burayı ittiriyor. Alametten önce de üste dönmüş olacak. Bu gayet mantıklı bir hamle. Buradan bir tane plaka stack var diye ikinci plakayı da alacak. Üçüncüye vurma. Lütfen vurma. Gayet güzel. Bu arada bakın kaç canı gitmiş kulenin. üç yüz canı gitmiş. Şimdi burada üç dört saniye çok fark ediyor. Bak şimdi. Vurdu, vurdu, vurdu. Vurdu. Bir tane daha vurdu, çıktın. Buradan sonrasını alır. Hadi bir tane daha vur fazla. Şimdi çıkman lazım. Bak yirmi altıda çıksa yola hop şimdiye gitmişti. Mesela oradaki iki saniye çok fark ediyor. Niye biliyor musunuz? Bu adam belki gelip bu minyonları ittirip gelip senin base'ini falan bozabilir. Bak mesela hop ittirdi. Gelip base'ini falan bozabilir. Orada bir iki saniye üç saniye kazanmanız bayağı önemli oluyor. Hatta bazen şeyi bile görüyoruz. Hatırlarsınız belki. Minyonların içinde Luger videosunda görmüştük. Minyonların içinde üste dönen bir Luger görmüştük. Minyonlara vurdu vurdu. Minyonlar Plakayı alırken kendisi üste dönmüştü. Hiç geri çalıya yürümeden koridorun ortasında üste dönmüştü. Onu da söyleyelim. Burada Irelia bir minyon dalgası kaybedecek gibi duruyor. Orada sanırım ikinci plaka alınır ya. Alınır abi. Ki, kim olsa alır. Ben de alırdım yani. O alınır. Şimdi koridoru ittiriyor. Şu an Elise'in ilk yapması. Şimdi bak şu an arkadaşlar şunu söylemeyin. Abi beni dinlemiyorlar. Arkadaşlar siz üç sıfır oynuyorsanız şu an şu şekilde Elise'e şunu yazdınız. Elise kardeşim üst koridoru ben ittiriyorum. Üst koridorda savaşta kazanırız. Senden ricam alameti alabilir miyiz diye soracaksınız. Kibar bir şekilde o adam o alameti alır. Alameti aldığı gibi üst koridora açıyorsunuz. Zaten üst koridor kulesi bayağı bir hasar gördü. Burada da alametle yalnız üst koridorda bir kule altı. Burayı bir yavaş izleyelim. Direkt olarak yalnız tek yedi Graves. Şimdi bakın. Elise alt koridora petliyor. Alt koridora rotasyon yapıyor. Çok kötü bence. Ve burada Irelia'nın kule altında görüyoruz. Direkt olarak tek atıyor. Ve burada neredeyse kuleyi alacak gibi duruyor. Elise bence... Şimdi bak ormancısınız diyelim. Şimdi Irelia zaten kendi işini kendi hallediyor bu dakikaya kadar. Ormancısınız. Arkadaşlar lütfen ya. Ama lütfen kazanan koridorla oynayın ya. Bu arada Irelia'nın burada yaptığı hata bu minyonları önde tutması lazım şurada falan. Çünkü kendi minyonları bakın rakibi minyonlarına vuruyor. Bu istediğimiz bir şey değil arkadaşlar genelde. Çünkü böyle olduğu zaman e, ne oluyor arkadaşlar? Minyonlarınız rakip kuleye vurmadığı için kuleye hasar daha az vurmuş oluyorsunuz. Ve burada kuleyi dakika dokuz buçukta arkadaşlar almış oluyor. Bu oyun nasıl uzadı mesela bu Irelia'dan sonra çok merak ediyorum. Ve burada alamete giriyor. Üstünde iki bin altın varken ve Graves de bunun farkında. Totem var çünkü oradan şeyleri yiyor. Ne yapıyor lan Graves? Graves ne yapıyor onu anlamadım ben. Mesela hayali neydi buraya gelirken? Gözünde canlandırdığı durum. Oo, Heimer'e bak. Oy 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 oy. Bu arada alameti aldı. Şimdi direkt olarak ama direkt olarak üst koridor ya da alt koridora rotasyon yapıp, tamam mı bak. Burada atıyorum üst koridora da koşabilir. Eyvallah. Bu minyon dalgası gitti zaten. Aha dediğim gibi alt koridora ışından geliyor. Bunu yapması önemliydi. Çünkü artık üst koridordaki adam hani yapabileceği hiçbir şey yok. Yalnız burada alamet açmak biraz sıkıntı. Full can çünkü kule. Onu da söyleyelim. Bu biraz sıkıntı. Üste dönüyor. Hmm, bu beğenmedim bunu. Buraya buraya gelip alamet açsa çok daha iyiydi. Şu an alamet açıp base atsa bile daha iyiydi diye düşünüyorum. Çünkü bu alameti bir daha nereye kullanacak? Bir daha alt koridora nasıl gideceksin? O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bence buraya alamet açması gerekiyordu diye düşünüyorum. Ya da o ışınlarını kullanmayacaktı.
Koridoru ittirecekti. Ondan sonra ışından kullanıp, yani koridoru, üst koridoru ittirip ondan sonra, çünkü burada iki tane plaka almış oldu Graves. Bakın geldi ya, bu minyon dalgasını önde karşıladı. Heh, şimdi ışından bakacaktı. Niye? Bak daha minyon dalgası doğmamış bile, bak minyonlar yok. Graves'in buradan gelip bu kuleye vurması için minimum bir dakika. Minyon yok çünkü daha. Bak daha yeni geldi. Bu minyonlar zaten buraya kaç saniyede yürüyor ve buradaki minyonları da temizlemesi lazım. O yüzden neyse, burada ikinci kule için Irelia açmış oluyor ama buradaki kuleyi alabileceğini pek sanmıyorum. Yalnız kule altı geldi orada Graves'e. Orada Graves'i tekrar kule altında düşürmüş oluyor Irelia. Yalnız alametle beraber aldılar galiba. Oo, Graves bu arada kule altını yemeseydi alamayacaktı ve alt koridora açmadığı alamet burada Irelia'ya bir büyük bir kazanç sağlamış oldu. Bu güzel oldu ama buradaki play biraz, hani hamle biraz riskliydi. Graves ölmeyebilirdi ve burada inhibitör kulesine de vurduruyor. Oy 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 oy. Tamam bak base base bak. Oo. Bak işte çok durdu, çok durdu, çok durdu. Hop burada Lilia'yı da öldürmeyi başarıyor arkadaşlar. Gayet güzel, yedi sıfıra geldi. Oğlum bu oyunu nasıl taşıyamıyorsun lan direkt Mengi? Bu oyunu direkt olarak Irelia'nın yok etmesi lazım. Bu oyun nasıl uzadı bilmiyorum. Bir yerlerde bir yanlışlar yapılmış büyük ihtimal. Evet, önce orta koridora gelindi. Oradan üst koridora çıkıldı. Üst koridoru dibine kadar ittirmesi gerekiyor. Bakın heh, bu minyon dalgasını ittirdi. Şimdi üst koridordan devam edebiliyor. Niye bak? Şu an normalde move. Yani atıyorum orta koridora hareketlenmesi gerekiyor Irelia'nın. Niye? Çünkü burada bundan sonra yapabileceği bir şey artık normalde yok. Ama şu an var. Niye? Graves ölü, Viego ölü, alt koridorda Brand ve Caitlyn var. O yüzden de burada dediğim gibi devam etmesi gayet mantıklı. Burada inhibitör kulesini de alacaktır. Aynen öyle. Buradan direkt olarak çıkması gerekiyor bu arada. Oo, çok durdu ve burada ölecek büyük ihtimal. Aynen öyle. Öyle izleyelim. Oy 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 bir dakika. Ay, o topu yemese. Şimdi bak. Burada inhibitör kulesini aldıktan sonra ölmesi şimdi kötü bir şey. Neden kötü? Hemen anlatacağım. Şimdi inhibitör kulesine sen gittin. Oraya zaten birileri gelmek zorunda, doğru mu? Şimdi diyelim ki Caitlyn, Lilia, Brand'i sen alt koridorda gördün bu kuleyi savunurken. Ne yapacaksın? Gideceksin inhibitörü alacaksın. Atıyorum erken dakikada yapabilirsin. Ve dipnot bak. Burada sen almışsın inhibitörü bak. Gromp çıkıyor, tamam mı? Gidersin abi, karşı ormanı dönersin. Bak kurt birazdan çıkacak. Karşı ormanı dönersin. Çok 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 daha mantıklı bir hamle arkadaşlar bak. Şimdi bunları normalde Lia geldi, Irelia skorunu aldı, geldi bunları alıyor. E bunlardan iki yüz gold aldı. Hem Gromp'tan hem kurttan. Bu iki yüz gold'u alamayacaktı. Sen almış olacaktın. Otomatikten, otomatikman ona eksi iki yüz, sana artı iki yüz. dört yüz altın öne geçmiş olacaktın. Sadece orman kampını aldığınız için. Yani bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bu arada Elise orada Lilia'ya Tek attı gibi duruyor. Aynen öyle. Üst koridora bir, da bir ışından geldi Irelia'dan. Ve Irelia'dan ilk hata geldi. Ve bence ilk hata ama çok büyük bir hata. Çünkü bu kadar öndeyken öldüğünüz zaman arkadaşlar çok fazla altın veriyorsunuz. Hani ve dakika daha çok erken. Şimdi dakika on altıda bu oyunlar oyun dakika on altıda bitmek zorunda değil. Adamlar bir şekilde oyunu tutuyordur. Sizin takımınızda birileri iyi kötü oynuyordur. Dakika otuzda kazan ama oyunu kazan mantığıyla oynamanız gerekiyor bazı durumlarda. Şu an ne yapmanız gerekiyor bak. Ejder'e oynasan Ejder'e çok oynanacak gibi durmuyor. Yalnız orada Viego'yu direkt olarak E yeteneği tutturuyor ve orada skoru almış oluyor. Ejder stackleseniz, ejder biriktirseniz ejder biriktirilecekmiş bir oyun durmuyor. Niye? Dakika on yedi daha ikinci ejderi yüzüne bakan yok. Ha, alabilirler eyvallah ama Irelia mesela üst koridora çok fazla şey harcıyor şu an. Mesela çok gereksiz. Orta koridor daha ilk kulesi duruyor. Mesela üst koridorda şimdi hemen size bir tüyo daha vereyim. Üst koridordan inhibitör kulesine kadar aldınız. Şimdi buralarda bir şeyler yapmanız sizin için riskli. O yüzden ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen diyorsunuz ki abi Heimerdinger çık üst koridora veya Kai'Sa, üst koridorda koridoru buraya kadar ittir sonra mide dön. Ben de alt koridorda bu kuleye vurayım. Çok güçlüyüm çünkü bana iki kişi üç kişi gelmesi lazım. Bana birileri gelince de sen abi orta koridora hareketlenmişti ya Kai'Sa, kuleyi alın. Mantık bu. O yüzden buradaki bu mantığı kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Yalnız orada Caitlyn'e bir ulti tutuyor. E artı ulti direkt olarak düşüyor. Orada Lilia'ya tek atabilecek mi? Lilia'yı öldürüyor. Yalnız burada herkes öldürebilir. Q yeteneğinin gelmesini bekliyor. Orada minyona sekti. Orada Brand'e iki tane ah. Son anda stun yiyor. Orada Brand de ölüyor ama maalesef Irelia'da düşmüş oluyor ve orta koridor kulesi artı ikinci ejderi burada Irelia takımına kazandırmış oluyor. Bak şimdi okey olmuş oldu. Orta koridor kulesini aldılar. Ejderi aldılar. Bu okey. Gayet güzel bir hamle. Hoşuma gitti açıkçası. Takımı bir şey yapmasaydı sıkıntı ve iki, orta koridor ikinci kulesi de düştü. Çok güzel. Bu üst koridordan da Graves kule almış oldu. Şimdi Irelia'dan bir Negatron pelerini geldi. Bu pelerin Witsen'de gidecek büyük ihtimal. Aklın sonu alacaktır diye düşünüyorum. O ne lan? Hızlı izledik diye mi öyle oldu? Şu an bir x. Oğlum çok garip durmuyor mu? Oha. Oğlum çok hızlı dön, çok hızlı yapıyor lan. Cidden çok hızlı yapıyor. <laughs> Aa iki x'e mi izliyoruz lan? Şimdi bir x galiba.
Oo, Lili'yi alt koridorda üçte üç attı ve burada inhibitör kulesi düşmüş oldu. Bu arada dipnot, şu an üst koridor inhibitörü en önemsiz kırmızı taraf için, bu kadar erken öne geçtikleri için en önemsiz inhibitör. Niye? Baron'a yakın olan inhibitör. Çünkü bu oyunu Baron paklar. Baron almaları gerekiyor. Ya da üçüncü ejdere iki buçuk dakika var. Şu an Irelia'nın arkadaşlar ejder oyunu oynuyoruz. Rahat olun demesi de gerekmiyor değil. Bu arada orada Graves'e bir stun tutuyor ama ona atlamıyorlar. Yalnız burada bir mevzu çıkacak. Lilia bayağı güçlü bu arada. Lilia hiç küçümsenecek bir güçte değil. Irelia'dan direkt olarak Q yeteneği geliyor orada. Lilia'ya tuttu ama kapana kapana takıldı. E Irelia, Irelia oynadı orayı. Aa, Q'su yenilenmedi. Q'su bir resetlense oraya akmıştı bu arada. Evet, şimdi işte bir tık geri düşmüş oldular. Yalnız Soraka neler yapıyorsun? Oha! Fulledi lan adamı. Evet, sonunda Irelia alt koridora geldi. Buraya bence açık ve net söyleyeyim, çok daha erken gelmesi gerekiyordu. Çok daha erken karşı ormanı vesaireyi almaya çalışıyor, almaya başlaması lazımdı. Bence şu ana kadar bu Irelia'daki en büyük hatalardan bir tanesi karşı ormanı çok fazla umursamıyor oluşu. Karşı ormanı almak inanılmaz önemli. Sandığınızdan çok daha önemli. Ona daha çok zaman ayırın. Daha çok aklınızda yer etsin. Ya abi işte ben burayı ittirmek yerine, şunu yapmak yerine ben buradan işte şeyi alsam, yok kuleyi alsam, onu alsam, bunu alsam demek çok daha mantıklı ve burada bir kere daha ölüyor Irelia. Mesela gol kayacılar var. Orada minyon dalgasını ittirmek yerine kayacıları alsa o bu minyon dalgasını zaten Lili'ye falan birileri ittirecek. Sonra gel sonra burada falan alacak wave'i. Çok daha mantıklı olacak. Neyse, burada yine dipnot üçüncü ejderi aldığımız için mutluyuz. Gayet okey bir durum. Yani çok okey olmasa da hani bir şeyler kazandığı için takım çok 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 kötü olmuyor. Yani atıyorum siz öldünüz. bin altın verdiniz rakibe ama baron aldınız. Ama işte ruh so ruh so hani ruhun o son ruh ejderine getirdiniz olayı. Normalde soul point deniyor da onu tam Türkçeleştiremedim, kusura bakmayın. Şimdi burada barona bak. Bu dakikada sağ tarafın barona artık girmemesi lazım. üç dakika sonra zaten ejder çıkacak arkadaşlar. Hani ejder ruhu, okyanus ruhu, bu gayet okey bir ruh. Hani alındığı zaman üstünlük sağlayan bir ruh. O yüzden kesinlikle onu oynamaları gerektiğini düşünüyorum ben. Bu arada Graves on beşinci seviye, Irelia da on beşinci seviye. Buradan mesela farm olarak Graves şu an iyi durumda. Buradan mesela Irelia'nın belli bir dakikadan sonra etkinliğini yitirmek değil de haritada yapılan hamlelerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Ben mesela burada bir sürü Koreli üst koridor, Koreli orta koridor vesaire analizi yaptım. Bunların çoğunda en çok gördüğümüz şey adamlar en ufak öne geçtiği zaman inanılmaz. Yalnız orada Irelia hem Viego'yu hem Graves'i öldürüyor. Burada direkt olarak çıkarsa bayağı iyi olacak. Yalnız Caitlyn'e E yeteneği tutmadı. Q'su geldi. Oo, tutmuş E yeteneği. Ah!
Aa, o neler yapıyorsun oğlum sen? Ve burada takımına yine baron kazandırdı. Adam beş ve bir atıyordu. Orada biri daha düşse belki hepsini düşürecek. Burayı bayağı iyi oynamış bu arada. Ve takımına baron güçlendirmesini kazandırdı arkadaşlar. Alt koridorda rakibi oyaladığı için. Ve doğdu. Şimdi can, can çalma eşyasını da almış. Cellad'ın çağrısı. İnanılmaz güçlü. Ha, şunu anlatıyordum ben. Normalde emin olun bu oyunda eşya olarak önde olabilir vesaire ama takımındaki oyunculara hiç öne, hani takımındaki oyuncularla hiç oynamadı ya. Evet, oynamaması biraz normal, biraz doğal ama bir tık da olsa rakibi geri daha çok geri düşürmeye oynaması daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Üste döndü. Bu arada full eşya oldu artık. Şu an ejder ruhu var. Üst koridora gidiyor. Işınlan olduğu için üst koridora gidiyor diye düşünüyorum. Ki zaten öyle. Viego ve Lilia öldüğü için orada ejder ruhunu basit bir şekilde alacaklardır diye düşünüyorum. Orada totemler atıldı. O ne lan? Oyun zaten bitti diye düşünüyor herhalde. Orada potunu da aldı. Şu an acayip güçlü. Kırmızı güçlendirmeyi orada görüyor. Biri gelir diye bakıyor ama orada totemler var. Lilia, ooo, Lilia bayağı hasar vuruyor. Hemen şöyle alt koridora. Bak, daha hiç Gromp, Kayacıl falan almadı. Fark ettiniz mi? Ona rağmen minyon da dakika minyon. İşte onları da yapsa şu an üç yüz elli minyonu vardı mesela. Gibi düşünebilirsiniz. Mesela full eşya dakika yirmi yedide mi oldu? Dakika yirmi üçte olacaktı atıyorum. Bir sonraki maç dakika otuz beşte mi oldu? otuzda olacaktın gibi düşünebilirsiniz. Bu arada Viego ölmüş. Alt koridorda da inhibitöre vurmaya başladı, inhibitör kulesine. Irelia orada Graves'e direkt olarak tek atıyor. Yalnız Lilia da Zhonya'sını bastı. W yeteneğini kullandı. Orada Lilia da öldü. E yeteneği tutacaktı Brand'e. Orada Zhonya'yı bastı. Burada bu arada Brand Zhonya'sını basmamış olsa Irelia belki tek başına herkesi öldürmüş olacaktı arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. üç inhibitör de düştü. Burada yalnız Kai'Sa Viego'ya bayağı bir hasar vuruyor. Bu arada Soraka inanılmaz fazla can dolduruyor. Soraka'da Zhonya da var. Soraka'nın ölmesi de zor. Şimdi Irelia'da ışından var. Buraya ışından atıp burayı büyük ihtimal oyunu bitireceklerdir diye düşünüyorum. Işından geliyor üst koridora. Orta koridorda bir savaşmak istiyor sol taraf. Ama Lilia Elise tarafından Kukun'dan tek yiyor. Hop, E yeteneği geldi. Viego direkt olarak düşüyor orada. Oha, Graves bayağı hasar vurdu. Oy oy oy. Gayet güzel. Orada koruyucu melekle beraber, koruyucu meleği de varmış zaten. Direkt olarak burada oyun bitiyor arkadaşlar. Mekanik olarak Irelia mekanikleri bence bayağı iyi. Oyun olarak da koridor bilgisi falan bence Bir tık daha gelişebilir diye düşünüyorum. Ki onlar gelişse çok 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 daha iyi olur diye düşünüyorum. Haritada herhangi bir şekilde ormandan bir şey çalmamasına rağmen minyon sayısından belli oluyor zaten harita. Hani kötü değil bence ama daha hani bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ellerine sağlık. Umarım daha iyi oynar. Umarım sizin için de e, öğretici olmuştur arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.